Herkese merhabalar, ben Funda Gökkaya. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün karnabahar graten tarifimiz var. Tarifimizi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Malzemelere geçebiliriz. Gratenin malzemeleri: 1 adet orta boy karnabahar, yarım litre süt, 1 çay bardağı sıvıyağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 100 gram margarin, 1 kase rendelenmiş kaşar peyniri, 3 çorba kaşığı dolusu un kullanacağız. Karnabaharın yapraklarını ayıkladım ve bol suyla yıkadım. Şimdi doğrayacağız. Karnabaharları bu şekilde doğradıktan sonra gördüğünüz gibi şu şekilde bir tencereye alalım. Üzerine bol su koyacağım ve 20 dakika yumuşayıncaya kadar haşlayacağız. Karnabaharlar haşlandı ve yumuşadı. Bir süzgece çıkaralım ve suyunu iyice süzdürelim. Gratenin beşamel sosunu hazırlayalım. Bunun için margarini tencereye koyalım. Üzerine unu ilave edelim. Unun kokusu çıkana kadar hafifçe kavuracağız. Un hafifçe kavruldu. Yaklaşık 1 dakikadır kavuruyorum. Sütü azar azar ilave edelim. Sürekli karıştıralım. Sosun topaklanmaması gerekiyor. 1 çay kaşığı tuzu da ilave edelim. Koyulaşıncaya kadar karıştıra karıştıra pişireceğiz. Beşamel sos pişti ve koyulaştı. Gördüğünüz gibi kabarcıklar çıkıyor yanından. Altını kapatalım. Haşladığımız karnabaharları ısıya dayanıklı bir cam kabın içine koyalım. Üzerine sıvı yağ gezdirelim. Kalan tuzu ve karabiberi serpiştirelim. Karıştıralım. Karnabaharları üzerinden bastırarak düzeltelim. Beşamel sosu her tarafını kaplayacak şekilde dökelim. Sosu da kaşık yardımıyla yayalım. Rendelediğimiz kaşar peynirini üzerine serpiştirelim. Graten fırında pişmeye hazır. 200 derecede üstü kızarana kadar pişireceğiz. Karnabahar graten pişti. Hazırlığı ve pişmesi dahil olmak üzere 1 saatimi aldı. Verdiğim ölçülerden 15 dilim çıkıyor. Sıcak olarak servis yapabilirsiniz. Tarifi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.